Dün alınan kararla spor salonları yasaklandı. Bunu genellikle biz yurt dışından gelen gurbetçi vatandaşlarımızın ön ayak olduğu bir sektör aslında. Protein tozları alıyorlar. Biz protein tozlarını satmıyoruz zaten, eczanelerimizde yok. Bunu işte spor salonlarından temin ediyorlar veya internetten temin ediyorlar. Tabii bu normal vücut dengesini kontrolsüz olarak çalışmasına sebep oluyor. Metabolizma faaliyetlerimizin farklılığına sebep olabiliyor. Dolayısıyla bu doktor kontrolsüz böyle bir şeye girmek hakikaten çok risk. Tabii bunu alanlar biraz genç olduğu için bunu hissetmiyorlar aslında ama hakikaten vücudun dengesini bozuyorlar. Burada bir endokrinoloji doktoru yok ama herhangi bir iç hastalıklar doktoruyla bu konuyu konuşursanız o da size bunu teyit edecektir. Kesinlikle doktor kontrolünde kullanmak gerekiyor. Bir de yani bu vücut geliştirme işi görüntüden ibaret olduğu için bana çok mantıklı gelmiyor. İnsanların bir durup kendini çek etmesi gerekiyor. Gerçekten çok önemli bu konu. Doktorların da buna bir şekilde müdahale olması gerektiğini düşünüyorum. Bunu en son bölgeler arası toplantıda Eczacı Odası Başkanımız da dillendirdi. Tüm bölge Eczacı Odası başkanlarının olduğu, yöneticilerin olduğu bir şeyde. Pandemiyle beraber normal seyrinde giden ilaçlarımızın %70 oranında bir düştüğünü, bölge olarak söylüyorum, %70 olarak düştüğünü gördük. Bununla ilgili yeni bir çalışma yapılması gerektiğini Türk Eczacıları Birliği Başkanlık Heyetiyle paylaştık. Onların da böyle bir bunlarla ilgili bir çalışması vardı. Takas, bireysel olarak yaptığımız takaslar bir şekilde yara olmaya çalışıyor ama çok cılız kalıyor. O yüzden Türkiye Eczacıları Birliği Merkez Heyetiyle bunu paylaştık bölge eczacı odamız olarak. Daha iyi bir sistemle bu milli servet olan ilaçlarımızı bir şekilde kazanmaya çalışmamız gerektiğini söyledik. Çalışıyorlar ama ne zaman bir sonuç alırız onu bilemiyorum.